Nuray Babacan, Gazete Pencere. İşte AKP normalleşmesi, mali darbenin ikinci ayağı geliyor. Hükümet yerel seçim başarısızlığından sonra CHP'ye oy verenleri cezalandırmak amacı taşıyan adımının devamını planlıyor. Belediyeleri daha da bunaltacak yasal düzenlemenin Ekim ayında meclise gönderileceği ortaya çıktı. Çoğunluğu AKP'li belediye başkanları döneminde yapılan borçları hızla tahsil etme kararı alan hükümet bu tavrı siyasi kulislerde işte AKP'nin normalleşmeden anladığı sözleriyle değerlendiriliyor. AKP kulislerinden edinilen bilgiye göre Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın sözlerinin ardından belediye borçlarının hızlı tahsili konusunda başlatılan sürecin öncesi var. Yıllarca bekledikten sonra yerel seçimi kaybetmenin ardından birikmiş belediye borçlarını tahsil etmeye kalkan iktidar partisi yasa taslağı hazırladı. Yasal düzenlemenin Ekim ayında meclisin açılmasının ardından gündeme getirileceği öğrenildi. Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından hazırlanan taslak maddenin bu ay çıkartılan yasalardan birinin içine konulması planlandığı, son dakikada Ekim ayına bırakıldığı ortaya çıktı. Taslak düzenlemeyle belediyelerin cari borçlarının genel bütçe vergi gelirlerinden ayrılan paylarından öncelikle kesilmesi öngörülüyor. Yapılması planlanan düzenlemeyle il özel idarelerinin, belediyelerin, bu idarelere bağlı kuruluşların ve bunlara ait tüzel kişilerin gelir, stopaj vergisi ve katma değer vergisi beyannameleri üzerine tahakkuk eden vergilerle, sosyal güvenlik primlerinin vadesini izleyen ayda bu idarelere ödenecek paydan kesilmesi yoluyla tahsilatı amaçlanıyor. İtiraf gibi madde. Taslağın gerekçesinde çoğu AKP'de olan belediyelerin 10 yıllık ödeme sürelerini aştıkları da itiraf edildi. CHP'ye geçen belediyelerde de AKP'li belediye başkanlarının yaptığı borçların tahsil edileceği ortaya çıktı. Gerekçede belediyelerin bağlı kuruluşlarının ve belediye şirketlerinin gerek vergi gerekse SGK prim borçları sürekli artmakta, yapılandırma kanunları kapsamında 10 yıllık ödeme imkanları verilmesine rağmen bu kanunların şartları da yerine getirilmeyerek yapılandırma hükümleri ihlal edilmektedir denildi. Hızlı tahsilat. Taslakta 5779 sayılı kanunun 7. maddesinde düzenleme yapılarak il özel idarelerinin, belediyelerin bu idarelere bağlı kuruluşların ve bunlara ait tüzel kişilerin gelir, stopaj vergisi ve katma değer vergisi beyannameleri üzerine tahakkuk eden vergilerle sosyal güvenlik primlerinin vadesini izleyen ayda bu idarelere ödenecek paydan kesilmesi yoluyla tahsilatının amaçlandığı belirtildi.
Borç posterleri. Erdoğan'ın grup konuşmasıyla gündeme gelen ve muhalefetin mali darbe olarak nitelendirdiği belediye borçlarının hızlı tahsilini değerlendiren siyasiler, belediye borçlarının neredeyse tamamının 10 yıl öncesine ait olduğu, çoğunun da AKP'li başkanların olduğunu belirtiyorlar. Siyasi kulislerde iktidarın bu tavrı muhalefete oy veren seçmeni cezalandırmak olarak nitelendirilirken, AKP ve MHP'den devralınan belediyelerin önüne asılan dev borç posterlerinin gerçeği ortaya koyduğu da anlatılıyor. Belediyelerin borçları her bütçe döneminde mecliste en çok konuşulan konuyu oluşturuyor. Seçmene ceza mı? Ancak 22 yıllık AKP iktidarında bu borçların neden eritilmediği ve tahsilat yoluna gidilmediği soruluyor. Kulislerde muhalefet belediyelerinin yurt dışından borçlanmasına merkezi hükümet tarafından onay verilmediği için sorunun katlamalı olarak devam ettiği anlatılıyor.